Merhaba arkadaşlar, şimdi ben bir tane video yapmıştım. Kötü versus. Gaddar diye video, şurada bakın. Video engellenmiş arkadaşlar, bakın. Bakın şöyle engellenmiş video. Arkadaşlar bakın burada video engellenmiş falan tarafından dünya genelinde engellendi diyor. Arkadaşlar şu videomu yorum yapar mısınız? Kötü kan versus. Gaddar videoma yorum yapar mısınız arkadaşlar? Yapar mısınız? Size zahmet yorum yapar mısınız bu videoya? Açıyorum, izleyin.
Doğru konuş bak, kafanı kırarım ha. Kırarım ha. Hadi devam. Ne oldu lan? Ne oldu? Kalk içeriye haber verin. Abi.
Burada çalışma Gaddar sahnesi.